Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda üç dört beş yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası kitabında eşitsizlik testlerinde bulunan bir soruyu çözelim. Bakın size göstereyim arkadaşlar. Eşitsizlikler Ö S Y M tadında üç, soru sekiz. Şimdi sorumuza dönelim. Aşağıda x eşittir iki noktasında birbirine teğet olan ikinci dereceden y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. M virgül n eleman R olmak üzere fx eksi gx eşittir üç x kare artı mx artı n olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar x eşittir iki noktasında f ve g fonksiyonları birbirine teğet ise yani f iki eşittir g ikidir. G ikiyi bu tarafa atarsak f iki eksi g iki eşittir sıfırdır. Buradaki denklemde x yerine iki yazarsak arkadaşlar f iki eksi g iki olur. sıfır eşittir ikinin karesi dört. üç ile çarparsam on iki artı iki m artı ne olur? Bu denklemi bulduk. Şimdi demiş ki x eşittir iki noktasında birbirine teğet. Ben f fonksiyonuna x eşittir iki noktasından bir teğet çizmek istiyorum. Bu çizdiğim teğetin adı h doğrusu olsun. Arkadaşlar bir noktadaki türev, mesela x eşittir a noktasındaki türev, fonksiyonda x eşittir a noktasındaki çizilen teğetin eğimi demek değil mi? Yani f'in iki noktasındaki türevi, f'in türevi iki, f fonksiyonuna iki noktasından çizilen teğetin eğimine eşittir. E ben bu doğruya h doğrusu demiştim. Yani bu doğrunun eğimi M H olsa bu doğrunun eğimine a desem, f'in türevi iki, iki noktasındaki çizilen teğetin eğimine eşittir. Yani a'ya eşittir. Arkadaşlar bakın aynı şekilde g fonksiyonuna bakarsak g fonksiyonun türevi olan g'nin türevi iki. G fonksiyonuna iki noktasından çizilen teğetin eğimine eşittir. Yani o da a'ya eşittir. O halde arkadaşlar f'in türevi iki, g'nin türevi ikiye eşittir. Yani f'in türevi iki eksi g'nin türevi iki de sıfır eşittir. Burada verilen denklemin türevini alırsak f'in türevi x eksi g'nin türevi x eşittir altı x artı m olur. X yerine iki yazarsak sıfır eşittir on iki artı m olur. M'yi eksi on iki bulduk. Birinci öncülde demiş ki m eşittir eksi on ikidir. Doğrudur. Verilen bilgiler n değerinin hesaplanması için yetersizdir demiş. Ben burada m yerine eksi on iki yazarsam iki çarpı eksi on iki eksi yirmi dört. Eksi yirmi dört ile artı on iki toplarsam eksi on iki. Karşıya atarsam Neyi de buldum? on iki. Yani ikinci öncül yanlış. Fx büyüktür gx eşitsizliğinin çözüm kümesi R fark ikidir. Bakın arkadaşlar, eksi sonsuzdan geliyorum ve eksi sonsuzdan gelirken fx fonksiyonu gx fonksiyonunun üstünde, yani fx gx'ten büyük ta ki iki noktasına kadar. Çünkü iki noktasında birbirine eşitler. iki noktasından devam ediyorum. Bakın fx yine gx'in üstünde, yani fx gx'ten büyüktür. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğrudur. Arkadaşlar bizim cevabımız Denizli olarak geldi. Umarım çözümümüz sizler için faydalı ve güzel olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.